Selamünaleyküm arıcı arkadaşlar. Ben Ahmet Çetinkaya. Arıcı Ahmet Sahadan Arıcılık kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size de dün attığım videoda söylediğim gibi hava 22 derece, güzel bahar havası gibi bir arı var. Arılarımızın yanına geldik. Bu iyi havayı değerlendirmek için bir tur arılara varroa için, bit için ilaç yaptım arkadaşlar. Yaklaşık 5 saattir, saat 3.30 oldu. 5 saat, 5,5 saattir arıyla uğraşıyorum. İlaç vuruyorum. Arılarımızın durumu iyi arkadaşlar. Hemen hemen tamamı yavrudan kesilmiş. Birkaç tane zayıf arı denk geldi yavruda hala olan. Ama genelinin durumu iyi. Hani iyi derken yavrudan kesildiği için iyi bir fırsat yakalayabildiğimiz için iyi arkadaşlar. Arılarımız geçen yıl pek fazla yavrudan kesilememişti. Yavrudan kesilemediği için de ne kadar varroa ile bitle uğraşırsanız uğraşın istediğiniz sonucu alamıyoruz arkadaşlar. Ama bu yıl güzel bir fırsat verdi havalar bize. Bu yüzden biz de onu değerlendirdik. Arılarımız görüldüğü gibi şu anda verdiğimiz ilacın dumanını uçurmakla meşgul. Normalde pek fazla uçmuyorlardı bugün havanın iyi olmasına rağmen. Ama ilaç verdikten sonra biraz hareketlendi arılar. Bu gayet iyi bir şey arkadaşlar. Dün de attığım videoda hani hava durumunun geceleri 10 derecenin altına düşmediği, gündüzleri de böyle 20 derece, 22 derece olan özellikle arıcı illeri şu anda bu havalar sizin için gayet uygun. Nereleri söylüyorum? Muğla'sından tut Aydın, İzmir, Akdeniz bölgesindeki illerimiz, arılarının özellikle kışlık durumda olduğu iller, eğer arılarınız yavrudan da kesildiyse bu havaları değerlendirin arkadaşlar. Bu havaları bir daha bulamazsınız. Unutmayın, baharın 10 turda ilaç verseniz asitle arının içinden de çıkmasanız şu anda yavrusuz dönemde yapacağınız bir tur ilaçlamadaki verimi alamazsınız arkadaşlar. Yani yarın öbür gün Sezon başladığında ya en iyi ilaçları verdim, en iyi şekilde verdim, şöyle kekini eksik etmedim, böyle şerbetini eksik etmedim dersiniz ama sonuca ulaşamazsınız arkadaşlar. Çünkü neden? Varroa tahripli arıya kovanın üstünden içeriye doğru bal da dökseniz pek bir randıman alamazsınız. Tahripli arı hani verebilir biraz ama size ekonomik anlamda bir katkı sağlayacak bir verim vermez arkadaşlar. O yüzden bu videoyu hazırlayayım dedim size. Şuradan birkaç tane de çekmece çekeceğim. Onu da göstereceğim. Çekmeceleri temizlemiştim. İlk verdiğim yerleri bakalım. Arılarımızın dediğim gibi durumları iyi. Fena değil. Hani ben beğendim. Kendilerini kışa hazırlamışlar. İyi bir şekilde de bu arılar kışın problem olmadan bahara çıkarlar inşallah. Sorun olmaz diye düşünüyorum. Oh, nefes nefes kaldım ya. Biraz gerçekten yoruldum. Kolay değil arkadaşlar. Gerçekten zor. Yani 5-6 saat boyunca eğil kalk. Ha, bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar ya istediğimiz kadar ilaç vuruyoruz arıya fayda sağlamıyor diyor. Özellikle şu dönemlerde arılar işlengeçlerini önlerini tamamen kapattığı için arkadaşlar siz ne kadar ilaç vurursanız vurun arının içine geçmiyor arkadaşlar. Çünkü şeyden vuruyorsunuz, işlengeçlerden vuruyorsunuz. Arı onu özellikle polen tuzaklı kovanlarda ne yapıyor? Bir fan çekiyor, hemen aşağıdan savuşturuyor. Üstü şeyden de vursanız propolis kapladığı için bayağı istediğiniz etkiyi yapmıyor. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Kovanı hemen bakın gösteriyorum. Böyle kovanı alacaksınız. Şurayı açacaksınız. Buradan vuracaksınız arkadaşlar. Ben daha az önce, tabi az önce dedim, yani 3-4 saat oldu ama duman vurduğum için arılar biraz sert arkadaşlar.
Evet. Tuzağına bakıyoruz. Şöyle silkeliyorum tuzağı. Tam görünmez çünkü. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Ulan bir rüzgar geldi. 4, 5, 6, 7. Bak şu hala hareket ediyor arkadaşlar. 8, 9. Yani rüzgar vurdu. Döküldü de en az 20'ye yakın varroa döküldü arkadaşlar. Ha, o arı iyi bir arı. Fena bir arı değil. 20 tane aslında çok da değil arkadaşlar bir arı için. Ama şurada bir arı bakmıştım. Bayağı dökülmüş ondan. Hangisiydi? Evet bu. Bakın arkadaşlar. Ya şu rüzgar olmasa daha iyi olacak da bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yani bu yeni vurulduğu için de biraz az arkadaşlar. Biraz durdukça yarından sonra daha fazla dökülecektir. Ama iyi yani, gayet iyi. Bakın bunda direkt görebilirsiniz arkadaşlar. Şey de var. Güve de var bakın. Yani 30-40 tane de rahat bunda vardır. Yani çok değil. Ne demiştik? İlaç verirken duman özellikle işlengeçlerden değil arkadaşlar. Kapağı kaldırıp çuvalı kaldırıyoruz. Oradan sıkıyoruz arkadaşlar. 7-8 tane sıkacağınıza 5-6 tane sıkın. Ama kapaktan sıkın, daha fazla yararlı olacaktır arılarınız için. Hem çok fazla eğilmeyeceğiniz için sizi de üzmez. Başka ne söyleyecektim? Bu arada bu video biraz Varroa ile bitle alakalı olsun. Bazı arkadaşlar soruyor.
Baharın nasıl mücadele ediyorsun? Sürekli baldan bala koşuyoruz tabi. Yavrusuz dönem olmuyor. Nasıl mücadele ediyoruz? Arkadaşlar arının, bu benim deyimimdir. Arının bitini, varoasını erkek arının üstüne devrettiği bir dönem olur. Ne zaman bu dönem? Nisan'dan sonra benim olduğum yerler için erkek arı popülasyonu çoğalınca varoalarda erkek arı gözeneğini seçtikleri için işçi arıya zarar vermezler zaten. Bakın arının çöküşe soktuğu dönemler, varoanın çöküşe soktuğu dönemler arıyı genelde Temmuz'dan sonra Ağustos'a yakın dönemlerdir. Bu dönemlerde ne oluyor? İşçi arıya tamamen geçiyor artık. Çünkü erkek arı azalıyor, hatta bitme noktasına geliyor. Varroa tamamen işçi arı gözeneklerine dönüyor ve arıya da zarar vermeye başlıyor arkadaşlar. Ben baharın yani yapabildiğim bütün mücadeleyi şu anda yapmaya çalışıyorum. Kış ağırlıklı. Tamam mı? Mesela normalde 2 tur oksalik asit yaptım geçen yıl ve bir yıl önce. Bu yıl onu yapmayacağım. Neden? Çünkü bu yıl arıyı varoasız, şeysiz yakalayabildim. Bakın. Bakın canlı. Bakın canlı. Canlı. Yo, bu ölmüş. Bakın canlı hareket ediyor. Bakın canlı. Canlı. Ama tabii bir şey değil yani, bu arılar iyi arılar. Bunlardan 20-30 tane dökülmesi çok da problemli değil yani. 5-6 tane arı askeri de sağlam. Yani 100 tane 200 tane bile dökülse çok sorun olmaz. Ne diyorduk? Arılarımıza baharın biraz tabi risk de alarak herhangi bir mücadelede bulunmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sebebini de söyledim. Çünkü baharın ne kadar mücadele etseniz bir ekonomik olmaz. Çünkü attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değmez. Çünkü bütün varroa kapalı gözlerde. Hani biraz Yararı olsa da çok kayda değer bir yarar sağlamaz arkadaşlar. Artı biz yani sağım bakımından sürekli gezdiğimiz için yani yılda fena olmayan senelerde ben 6-7 sağım yapabiliyorum arkadaşlar. Yani bahardan tut da çam dönemine kadar, hani 7 demeyelim de hani 7'de olduğu çoktur da evveli yıl mesela hemen hemen 7 sağım yapmıştık. Uşak tarafında yaptık. Narenciye'de yaptık. Bursa'da yaptık. Trakya'da yaptık. Çam'da 2 kere yaptık. 6. Bu yıl 5 galiba. Yani ortalama 6'dır diyelim. 5-6 sağım. İyi olduğu yıllar 7 sağım falan olur. Sağım boyunca ben elimden arkadaşlar sır tarağını asla bırakmam. Yani petek çekmeme rağmen ben dışarıda petek çekiyorum. Ona rağmen sır tarağı devamlı yanımdadır. Bütün petekleri gezerim. Ha, sağım bir gün sonra biter ama ne kadar erkek gözeneği varsa bozarım arkadaşlar. Koparabildiklerimi peteği biraz zayi etme pahasına koparırım. Tamam mı? Erkek gözlerini tamamen bozarım. Tamamen güzelce bozarım. Bu önemlidir. Akşam üzerine de hava uygunsa akşamüstü bir tur hafif alıştırma dozu tarzında 3 cc'lik bir formik asit üstten değil, çekmecelerden, hem çekmeceleri temizlemek babında veririm. O da onun açıkta kalan varroasını döker. O şekilde yaz aylarını geçiririm. Ama sağımdan sonra, yani bal sağımından sonra tabi bu dönemde arıya, yani bizim arılarımıza da zarar verdiği oluyor arkadaşlar. Çünkü çok uzun bir dönem mücadele etmiyoruz. Yani ve bunu katlanıyoruz arkadaşlar. Bunu yapacak bir şey yok. Çünkü ballarımızı şahıslara odaklı değil. Ben genelde arımız kalabalık olduğu için ihracat odaklı çalışıyorum. O da alıyor insanlar tabii. Yurt dışına götürecek arkadaşlar. Tahlilden geçiriyorlar. Mesela çam balı özellikle Almanya tarafına bir yere tahlile geliyor. Bir ay sonra geliyor sonucu. Yani bu riske atılabilir bir şey değil arkadaşlar. Hani biraz arıya zarar verebilir varroa ama bütün aldığınız balı bir problem olacağına, tahlilden geçmeyeceğine bu kadar zayiat kabul edilebilir benim için.
Sağımlar bittikten sonra da hemen sağımlarımız çam sağımı da dahil bittikten sonra arkadaşlar arılarımız zaten bizim gördüğünüz gibi 5, 6, 7 çıta kalır. Yani öyle çok kalabalık değil. Hatta yani şu anda benim arının içinde baya baya 3 çıta arı da vardır. Yani en az 200-300 tane benim tahminim 3 çıta da arı vardır. Hiç problem değil ama yani korkacak bir şey yok. Çünkü benim olduğum yerler arıcılık, arıyı yetiştirmek için uygun yerler yani. 3 çıta arı bile yeter yani. 2 çıta arı bile yeter de hızlı hareket etmesi için pek fazla 2 çıtaya düşürmüyorum ben. 3 çıta ve üzeri arılara bakıyorum. Hemen hiç şey vermeden, sağımlardan sonra aralık vermeden, yani sağımda balı aldım, kenara gideyim biraz dinleneyim, tatile gideyim yapmadan hemen varroa mücadelesine geçerim arkadaşlar. Hiç bunun affı yok. Yani kimse de kendini kandırmasın arkadaşlar. Yani aman biz doğalcıyız, aman şöyleyiz, aman böyleyiz, ben naneyle, kekikle, ihlamurla idare edeceğim. Yani böyle şeyler yok arkadaşlar. Bunları gördünüz işte. Yani benim daha bir şey dememe gerek yok. Eleştiri videosu attım. Arkadaşların arılarının ne durumda olduğu belli yani. Yazın sağım yapılan arının içinde şu andaki kışa yatacak arının mevcudu yok yani. Yani bunu bir daha tekrar tekrar anlatmayacağım. Bu konuyu da tekrar eleştirmeyeceğim. Evet, yazın doğal mücadele ben de yapıyorum arkadaşlar. Hani biraz kendi kalbimi ferahlatmak için diyeyim. Kıştan portakal kabuğudur, cart curt körük yakarken kokusu benim de hoşuma gidiyor. Birkaç çuval hazırlıyor evdekiler. Yani arıya bakım yaparken ben de körüğü normal talaşla yakacağıma portakal kabuğuyla yakıveriyorum. Bahçemin yakınında defne mefne de var. Onları biz de yapıyoruz yani. Biz de yapıyoruz bunları doğal mücadele adına bal döneminde ama yararı var mı Ahmet dersem bence hiçbir yararı yok. Ben bunu bildiğim halde yapıyorum yani. Neden? Dediğim gibi o dönemde bizim onları kullandığımız dönemde bütün varroa şeyin içinde. Kapalı yavru gözünde yani. Ne yaparsan yap çok fazla bir sonuca zaten ulaşamazsın. Mümkün değil. Ha şeyden sonra mesela çam balı sağımından sonra da neyle mücadele ettiğimizi onu da söyleyeyim. Havalar uygun olduğu için arkadaşlar hiç şey yapmadan dur kızım. Hiç yani lam cim etmeden havalar da uygun olduğu için formik asit. Yani formik asit çünkü çamda da olsa arada biraz yavru oluyor. Formik asidi verince o yavru gözüne de şey işliyor. Ondan sonra formik asidin şöyle bir yararı var. Onu da söyleyeyim. Mesela ben formik asit çabuk buharlaşsın diye şey de yapmıyorum. O aparatlara falan vermiyorum arkadaşlar. Direkt peçeteye emdirip çıtaların üstüne koyu veriyorum. İlk sadece alıştırma birinci dozu 3-5 cc atıp polen tuzaklarını atıyorum. Onun da sebebi hani hem polen tuzaklarını temizlemiş olayım, hem de alıştırma dozu olsun. Ama kalanını direkt çıtaların üstüne, yani bir selpak düşünün. 10 cc'ye yakın ona emdiriyorum. Direkt çıtaların üstüne koyuyorum. Biraz fazla olduğu için arıya da zarar verdiği arılar oluyor. Onu ayarlıyorum artık, benim elim alıştı. Mesela 3-4 çıta arıya gidip de 10 cc direkt koymuyorum. 3-4 çıta arıya zarar veriyor. Artı hızlı buharlaştığı için de randımansız arıları öldürüyor. Anaları öldürüyor arkadaşlar. Ya dışarı çıkarıp attırıyor ya da direkt öldürüyor. Bu da benim işime geliyor yani. Hiç sorun değil. Hani ana eğer randımanlıysa arı bir şekilde anayı da kolluyor, kendini de kolluyor. En ufak bir sıkıntı yaşamıyor yani. Özellikle güçlü arılar hiçbir sorun yaşamıyor. Yani güçlüden kastım 3-4 çıta bile olsa sağlam vasıflı asker ne kadar verirseniz verin çok sıkıntı yaşamıyor. Ne kadar verirseniz verin derken yani 10 cc çıtanın üstüne de koysan ne kadar buharlarsa da buharlarsın sorun yaşamıyor. Ha, dediğim gibi biraz randımansız analarda ölüm oluyor. Yani bu da ne kadardır atıyorum. Benim bu yıl taş çatlasın 30-35 kadar ana kaybım olmuştur. Ha, o neden de kaynaklanıyor biraz. Sağımdan çıkıp ben yapıyorum. Ana kontrol etmiyorum. Belki sağımların anasızlığı da var. Formik asidin de verdiği zarar var. Hiç sıkıntı değil yani. O kadar şey önemli bile değil yani. %3 bile tabii. %2-3 benim arılığım için bu kayıp. Hiç problem değil yani. Ben zaten o arılar, o ana arılar arılıkta kalsa da çok randımanlı gene olmaz. Bunu da ne söyleyeyim. Yani bir problem varsa arılıkta, tamam mı? Benim için ilk sorumlusu ana arıdır arkadaşlar. Ve ben hemen ana arıları değiştirmeye giderim. Yani diğer arılarda hiçbir problem yokken bir kovanda bir problem oluyorsa benim için bunun sorumlusu ana arıdır.
Yani bu videoyu da daha fazla uzatmayayım istiyorsanız. Anlatabileceğim şeyleri anlattım. Bu yıl bir kere fırsat olduğu için ilaç verdik ve ilaç da doğru bir zamanda verdiğimiz için iyi oldu bence. Formik oksalik asidi bir kere yapacağım bu yıl. Sadece bir kere yapmam yeterli olacaktır. O da bahara çıkışta, benim beslemeye başlamadan bir hafta önce falan yapacağım. Ama çoğu bölge için oksalik asitin yani şu ara uygun olduğum, bence çok uygun çoğu bölge için dediğim zaman da yine bir video çekerim. Oksalik asit beraber hazırlarız. Yapın arkadaşlar. Oksalik asit iyi, maliyetsizdir. Yani 100 arıyı oksalik asitle 100 liraya ilaçlarsanız, sezon boyunca 100 arıya 10 bin liralık da ilaç verseniz o 100 liralık ilacın yaptığı faydayı sağlayamazsınız arkadaşlar. Yani bazı şeyler ekonomiyle de alakalı. Gerçekten hatta çoğu şey ekonomiyle alakalı artık. Bazı şeyler maliyetli ise onlardan kaçınıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Bunu ben de yapıyorum. Çünkü yani kolay değil yani. En ufak bir arıyı ilaçladım, geldim gittim demeniz bile 3-4 bin liradan fazla. Bal istediğimiz gibi satılmıyor, o olmuyor, bu olmuyor. Yani doğru zamanda doğru şeyler yapın ki hem cebinize fayda olsun hem arınıza arkadaşlar. Bugünlük bu videoda bu kadar olsun. Hadi kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.